Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yavuz'la Minecraft'ta The Bridge oynayacaktık aslında. Şu an NEEDMCPE kurucusuyla yani Veli ile PvP yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Veli yanıma aldım, gel The Bridge oynayalım dedim. The Bridge kalkmış, biz de böyle öyle özel bir alan yaptık. Aslında o yaptı, ben biraz beleşe kondum. Ona da teşekkür ediyorum şu an videoya katıldığı için. Videoya geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unut. Oha lan. Kafa salladı beni duymazken. <laughs> Neyse, videoya geçmeden önce like tuşuna basın, kanalıma abone olun, ondan sonra bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz ve abone olup like atın, bildirimleri açanların isimlerini okuyayım. Hemen okumaya başlıyorum arkadaşlar. Arda abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış. Ondan sonra Ege abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış. Onun yanı sıra bakayım hemen arkadaşlar bir dakika. Efe abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış. Ondan sonra Ayşe abone olmuş, like atmış, bildirimleri açmış. Ve son olarak da Azra abone olmuş, like atmış ve bildirimleri açmış arkadaşlar. Size abone olup like atın, bildirimleri açın. Sizin de isminizi böyle okuyayım arkadaşlar. Neyse hadi bakalım videoya geçelim. Aslında biz PvP atacaktık. Ben ondan sonra vazgeçtim. Güzelinden bir hile troll gelsin dedim. Şu an oynuyoruz bakalım. Şu an hala hilenin hiçbir yerinde hiçbir şeyini açmadım ve ok gitmiyor aga. Aga ok gitmiyorsa kilo orayı açarız şöyle. Misinden bir tane kilo orayı açtım ben. Onun yanı sıra bunlar dursun aga. Bunları ellemeyelim. Bunlar dursun. Full bridge aç. Bunu açalım. Full bridge neydi bir dakika. Bu açılı dursun. Diğerlerini açmayalım. Word'dan hangileri açılsın? Bunlar dursun aga. Bridge Builder'ı zaten kullanamıyorum. Flank'ten Air Jump açalım biz. Tamamdır aga. Şu an klasik şeyleri açtık. Ok falan sıkılmıyor galiba şu an. Aynen aga. Ok galiba şu an sıkılmıyor. Aga, aga biz sürekli second'ı çekip çekip duruyoruz. Bu adamlık değil ki. Güzelden bir hile troll gelsin dedim. Olmadı be. Aga. Hayır, adminlik etkisini kullanıyor şu an. Hayır hayır hayır. Aslında elimle vursam bir dakika. İyi izleyin arkadaşlar şimdi. Aga şu an çıldırıyordur vallahi. <laughs> Lan hayır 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 hayır. Yanıyorum ben usta, ben niye yanıyorum? Kanki ama. Aga çocuk <laughs> geldi ya, nasıl da gidiyor. Ananı fly açmışım bir dakika, yanlışlıkla uçuyordum daha demin ben. Ben yanlışlıkla daha demin uçuyordum ben yanlışlıkla, fark ettiyseniz. Air Jump'ın işe yarar şeyi bu. Bir şeyler basıyor bu kendine yine. Şu an şaşırıyordur kesin Allah ya. Aa, sana hiç yakıştıramadım kankim ben. Aga mouse'un şeyi bozuldu. Olaya bak. Mouse buradan sonra gitmiyor arkadaşlar. Onlar o yüzden elimle alacağım. Şunları hiç git lan. Lan hayır. Sana hiç yakıştıramadım ben. Sana Veli. Ya tamam kanki, güldük eğlendik, gel tamamdır. <laughs> Ay bir dakika. Aga birazcık hile olduğumu biraz belli etsem mi ya? Şu an bilmiyor. Normal adam akıllı PvP attığımız falan zannediyor. Bir de klavye mouse oynuyorum ya. Ondan bu kadar hızlı direkt attığım falan zannediyor. Aa, tamam blok koyuyor. Ben koyamıyorum onları işte. Tamamdır usta. Aga çocuk. Düş. Hayır düş. Düş.
Aga hadi artık lan <laughs> düş. Aga çocuk an hayır. Bir dakika, kapatıyor beni bu. Nerede o? Hile falan değilim. Aa, ne yapıyorsun sen manyak? Ne yapıyorsun sen ha? Aga şu an var ya, şu an çıldırıyor. Kesin çıldırıyor şu an. Neredesin sen? Aşağı mı düştün? Evet evet evet, bak adminlik yetkisini direkt ben kullanıyor. Bir dakika bir dakika, ben şöyle bir gireyim. Aga hayır hayır. <laughs> Hayır, yemek yerken fark etti. Chat kısmım kapalı benim şu an. Bir şeyler yazmıyordur inşallah. Aga ya bir dakika bir dakika, ben kaçayım hele şuradan. Ananı satayım, yine uçtum yanlışlıkla. Lan yine uçtum. Şuradan bir kilo orayı kapatayım ben. Aga ama bir dakika. Aga ama adamlık değil ki bu yaptığın. Aga yanlışlıkla uçuyorum ben. Ananı satayım. <laughs> Fark etmedi değil mi? Fark etmedi, fark etmedi. Tamam tamam. Blok falan koyuyor. Ben uçayım mı biraz, neyse. Lan birisi geldi. Bu kim? Uçuyor bu. Öl lan. Aga onlar birazcık şey yapıyor arkadaşlar. Server ayarlamaları falan yapıyor. Yine geldi bizim manyak. Aga hadi aşağı düş artık. Aga hadi aşağı. Aşağı düşmezsen bile öldürme. Onun. Lan hile mi açtın? Aga kaç kaç. Fazla zıplayamıyorum. Fazla zıplayamıyorum da. Ne yapıyor onlar? Ben bir sohbet kısmını açsam var ya. Aa. Şuradan bir ayarlar kısmına sohbeti açalım. Ananı satayım. Partta karşılıyorum arkadaşlar, bakalım nasıl olacak bu partta. Şu an benim hala şundan korkuyorum ben aslında da. Bakalım. Elle devam dedik aga. Elle devam dedik. Elle devam dedik. Aha düştü. Hayır düşmedi. Hadi bakalım. Veli ölürsen artık sen ölmeyecek gibisin ama ben kaçsam mı? Ben biraz hileyi abartsam mı? Abartmayacağım abi. Bir dakika bir dakika. Aga! <laughs> Bir dakika. Şimdi <laughs> Aga, aga şu an bir dakika, ne oluyor diyorlar. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor? Yok lan, ne oldu az önce, ne oldu? Yazılmıyor bir şey, yazılmıyor, ne? Ne oldu lan? Aa, ne oldu Veli? Ne oldu? Az önce uçtum ben.
Aga bu ne? Uçtum ben az önce. Aa arkadaşlar. Ben ne hilesi, bana hile falan demesin şimdi Veli. Adaletsizlik bu ama. Hile birazcık şuradan. <laughs> Bir şey kanka, hadi devam. Aga aga ama bir dakika. Manyak çocuk, sen de mi hile açtın, bu ne? Ama şöyle seni alsak. Hoppala. Fark etmedi, tamam, fark etmedi büyük ihtimalle de. Şu an arkadaşlar lag falan var zannediyorlar herhalde veya görmüyorlar aga benim uçtuğum falan. Veli'yi öldüreceğim arkadaşlar. Şu an Veli gitti, hatta şuradan kilogramı açayım da o öldürsün. Aga aga <laughs> şu an Veli. Veli ne oluyor Veli? Veli ölüyorsun gibi Veli. <laughs> Ya aga inşallah bundan sonra bir sıkıntı çıkarmam. İnşallah bundan sonra bir sıkıntı çıkmaz. <laughs> Aga. Aga ne oluyor Veli? Veli ne oluyor? Admin'e gittik ya aga, kafa rahat. Yöneticiyle gitti ki. Aga. <laughs> Sen uçma. Tamamdır aga. Aa ben de fly yetkim var zannediyor. Aga beni fly yetkim var zannediyor şu an. Ne oldu? Aga. Aga ne oluyor aga? Benim çocuk hala benim hile olduğumu anlayamadı. Bir dakika da çocuk benim hala hile olduğumu anlayamadı. Aga bu Veli'yi ben seviyorum. Veli sen bu videoyu izleyeceksin kanki zaten de. Ya teşekkür ediyorum tüm yardımların için ve seni şu an birazcık kanser ediyor olabilirim, hakkını helal et. Başka ne açabilirim ben? Başka bir şey açılmıyor ki. Aga şu an bak anlamadı çocuk hala benim hile olduğumu ya. Ya manyak mısın oğlum, hileyim anlasana. Arkadaşlar hile troll dediğiniz böyle olacak. Çocuk bana hala operatör yetkim var zannediyor. Operatör ve kestim, basitti. Vallahi arkadaşlar birazcık basit kesiyorum. Birazcık pro olabilirim, hakkınızı helal edin de yani. Aga hileyim anla artık çocuk, bir şey yaz, bir şey yaz. <laughs> Ne oluyor ya? Aga bir dakika ne oluyor? Evet klavye mouse'la girdim. Şu anda klavye mouse değil, bir de hileyle girdim bir yandan. Şu an beni arıyor. Aga aga bir dakika, bir şey mi falan mı yazacak? Bana atar mısın artık bana? Bana at. Lan çocuk hala benim operatör yetkim var zannediyor ya. Veli üzüldüm kanki, saf senin gözüne kurban olayım ben mi ya? Hakkını helal et kanki, vallahi sana özür diliyorum. Biraz aslında ben sana gel biraz güzelinden bir PvP atalım diye çağırmıştım. Hiç çocuk adam akıllı PvP atacağımızı zannediyor. Da şu an hile açtım hiç bilmiyor. Hala bilmiyor galiba.
Aga bu air jump'a bayılıyorum gerçekten de. Siz olun, siz hile açmayın arkadaşlar NEEDMCP'de o ben ne oldu benim kilo orama? Kanka hile misin? Yo T yo. Aa bir şey yazamıyorum. Yo. Lan hayır falan yazacağım, yazamıyorum şu an abi. Hayır hayır. Hayır ne trolü? Neredesin sen? Hayır. Kilo orayı seri kapat. Kilo seri kapat. Aga hayır hayır. Yazamıyorum bir şey ya. Çocuğa söylemiştim ben. Hayır hayır, hile açmıyorum ben. Hile açmıyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi benim hile olduğumu anladı. Troll yapacağımı biliyordu zaten de. Hani ben birazcık hileci olabilirim de <laughs> birazcık. Bir dakika. Give item falan alamıyor muyum ben çocuk ya? Ben şuradan bir dakika, anti knockback falan da açayım arkadaşlar şuradan da. Kiloramı kapatmışım. Anti knockback de açtım. Ne oluyor? Vuramıyor gibisin. Vuramıyor gibisin, vuramıyor gibisin. Anladı. Şimdi bana atmazsa bir şey bilmiyorum kesin. Ya hile açma ya falan yaz. Kesin sende hile var. Aga be, ben hile açar mıyım arkadaşlar? Bana hile diyor ya. Hile troll yapıyor muyum sen? Ben sanki şu an hile troll falan yapıyorum. Kestim. Basitti. Basitti basitti. Şuradan give item falan alalım. Render give item word. Give item nerede? Elmas kılıç ver şuradan bana bir tane. ADD verdi mi? Verdi. Gıdırdı gıdırdım <laughs> yeter, nasıl vuruyoruz? Gitti elmas kılıç. <laughs> Aga ya çocuğu çıldırttım biraz. Kanki ne hilesi ya? Ne hilesi ya? Çocuk benim fly yetkim var zannediyor. Gitti. Vallahi arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Gerçekten aşırı efsane bence hile bir troll oldu. Ben bunu ikinci part olarak paylaşmayı düşünüyordum. Olmadı birazcık daha yapar, birazcık daha eğlenceli bir şey çıkartırım ben de. Eirax nerede? Aga gelin gelin. Aslında yok, onlara hile troll yapamam şu an. 2000 abone olunca Veli veya Arda'nın sayesinde, NEEDMCP kurucuları sayesinde efsane bir şey gelecek. <laughs> Kanka değişse gel, böyle vuruş yok. <laughs> Aga ya benim hile olduğumu anladı. Neyse arkadaşlar vallahi hani bugünlük de bu kadar olsun. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız sizin diğer isminizi okurum. Sağda solda iki tane bütün yorumlara tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağda soldaki videoyu tıklasana, hadi bakalım tıkla tıkla tıkla.